Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden paylaştığı yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Sette büyük bir hızla çalışmalar devam ediyor ve Marmaris'in güzelliğini en özel e, paylaşımlarını da İçimizden Biri dizisinin setinde sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İçimizden Biri dizisi Eylül'de izleyicilerine kavuşacak ve muhteşem set ortamının en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.